Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizin konusu ümmetin malı, yani kamu malı. Kamu malına haksız yere dalan veya kendine alan veya şahsına kullanan cehennemi hak etmiş olurlar. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve an Havletel Ensariyeti radıyallahu anha kalet kâle sellem inne ricalen yetehavvadûne fî mâlillâhi bi gayri hak felehumun nâru yevmel kıyâme. Ahrecehu'l Buhari. Havle el-Ensariye Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki bazı adamlar hakları olmadan Allah'ın malına dalmaya çalışıyorlar. Kıyamet günü onlar için ateş vardır. Allah insanı amaçlarına onunla ulaşsın ve yeryüzünün imarına sebep olsun diye mal sevgisiyle yaratmıştır. Demek mal sevgisi yeryüzünün imarı içindir. Allah'ın razı olduğu şekilde. Ancak insanlardan çoğu gayri meşru bir yolla da olsa mal talebi ve eldesi hususunda aşırı gitmektedir. Yani bazı insanlar mala çok hırs gösterip haram yoldan malı almaya çalışırlar. Hadis bu çeşit mal olan Allah'ın malı, yani hak edenler arasında henüz taksim edilmemiş olan ganimet hakkındadır ki Buhari cihat bahsinde bu hadisi rivayet ederken buna işaret etmiştir. Bununla beraber hadis devlet hazinesi menkul ve gayrimenkul veya nakit para gibi kamuya ait olan bütün malları kapsar. Bu kamu malları hususunda genellikle ihmal ve gevşeklik olur. Bunlardan yararlanmanın veya ne şekilde olursa olsun alınmasının caiz olduğu zannedilir. Hazreti Peygamber Aleyhisselam bu şekilde davranmaktan şiddetle sakındırmış ve kamu malından haksız yere herhangi bir şey almanın eline ateş almak olduğunu ifade ederek şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü onlar için ateş vardır. Yani sana ait olmayan, ümmetin ortak malı olan kamu malına el uzatan eline ateş almış gibi olur. Efendimiz böyle buyurmuştur. Peki bu hadisten çıkarılan hüküm nedir? İki hüküm var. Bir, Haksız yere devlet malından herhangi bir şey almak Allah'ın malı ifadesinden dolayı haram kılınmıştır. Söz konusu ifade Tirmizi'de ve Ahmet'te Allah'ın ve Resul'ün malı şeklindedir ki kastedilen şey aynıdır. Hadiste söz konusu haramlık birkaç yönden pekiştirilmektedir. Bunlardan biri dalmaya çalışıyorlar ifadesidir ki aslında havuz mastarı suda yürümek ve onu karıştırmak anlamına gelir ve böyle yapan kişi zarar görmeye ve boğulmaya adaydır. Bir diğeri ise onlar için ateş vardır ifadesidir. Yani korkunçluğu takdir edilmeyecek kadar büyük olan ahiret ateşi onlar içindir. Cenab-ı Hak her türlü haram maldan bizi muhafaza buyursun. Kıyamet günü ifadesi ise bilinen bir şey olup korkutma ve men etmeyi arttırması için kullanılmıştır. İkinci hüküm nedir? Mal iki zıt şey için bir silahtır. Mal iki zıt şey için bir silahtır. Eğer malı halalından kazanıp harcaması gereken yerlere harcarsa iyiliğin silahıdır. Yani mal kazandın halal yoldan, yine Allah'ın razı olduğu şekilde harcarsan o zaman o malın senin için bir silahtır. Yani seni her türlü tehlikeden korur, cennete sokmaya, cennete götürene kadar. Bunun dışında olursa, eğer mal haramdan gelirse kötülüğün silahı olur. O halde sen mal hususunda dinin yoluna uy ki mal senin ve ümmetin için bir kuvvet olsun. Evet. Demek halal mal seni adeta her türlü kötülükten korur, seni cennete aday eder. Haram mal seni her türlü kötülüğe sevk eder ve seni cehenneme sevk eder. Cenab-ı Hak halal mala yeten müminlerden eylesin, haramdan kaçan müminlerden eylesin bizleri. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.